Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunuluyor. Yusuf Kaplan. İkinci Medeniyet Krizi, Gazâlî ve Peygambersiz İslâm Projesi. Batılılar son iki asırda İslam dünyasında akademide uygulanmak üzere üç büyük yıkıcı proje geliştirdiler. Kısaca bu üç büyük oryantalist proje şunlar. Birincisi, İslam düşüncesinin Gazâlî ile bittiği masalını yaymak. İkincisi, Osmanlı'yı unutturmak. Üçüncüsü de Hazreti Peygamber'in konumunu sarsmak. Gerçek hayatta bu üç sorunu ayrıntılı olarak mercek altına alan yazılar yazdım geçtiğimiz haftalarda. Burada kısa bir özetleme yapmak istiyorum. Dileyen okuyucularım söz konusu yazıları gerçek hayattan okuyabilirler. İslam'ın kurucu temellerini yıkmak. Burada tedirgin edici mesele şu: Bu üç hedeften ilk ikisini gerçekleştirmeyi büyük ölçüde başardı Batılılar ve içimizdeki İrlandalılar. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın konumunu sarsmak için hadislere, sünnete, mezheplere, bin dört yüz yıllık İslam ilim, irfan ve hikmet birikimine karşı büyük, yıkıcı saldırıyı hayata geçirmekle meşguller Batılılar ve uzantıları. Batılıların bu üç mesele üzerinden Müslüman toplumları hedef tahtasına yatırmasının başlıca nedeni Osmanlı'nın da, Gazâlî'nin de, Efendimizin de buluştukları çok hayati ortak bir noktanın olması. Üçü de farklı açılardan kendilerine göre kurucu konumuna sahipler. Hazreti Peygamber akidevi açıdan, Gazâlî fikri açıdan, Osmanlı'da genel medeniyet tarihi açısından, özelde siyasi açıdan hem dün kurucu roller oynadı hem de daha önemlisi de yarın yine bu kurucu rollerini oynayacak. Hazreti Peygamber'in konumu değişkenleri sabiteleri yutmasını ve dinin hayattan uzaklaştırılması tehlikesini önlüyor. Kur'an'ın hitabı sünnetle muhatabını buldu. Sünnet-i seniyye, Kur'an'ın ve hitabının sırasıyla Mekke sürecinde hayat bulmasını, Medine sürecinde hayat olmasını, Mekke ve Medine süreçlerinin hasılası demek olan medeniyet sürecinde ise bütün insanlığa ve varlığa hayat sunmasını sağladı. İki asırdır yaşadığımız medeniyet buhranının anlaşılmasında, anlamlandırılmasında ve aşılmasında Kur'an'ı ve hitabını muhatabına ulaştıran Efendimizin dolayısıyla sünnet-i seniyyenin hayati, belirleyici bir rolü olduğunu idrak edebilecek bir ufka, derinliğe sahip değiliz ne yazık ki. Kur'an asıl sünnet usuldür çünkü. Unutmayalım ki usulsüz vusul varış gerçekleşmez. Usul yoksa füsul, sapma ve savrulma gerçekleşir yalnızca. Sünnet-i seniyye, İslam'ın Kur'an'da ifade edilen tenzili ayetlerini Efendimiz vasıtasıyla tekvini ayetlere dönüştürüyor. Kur'an'la doğrudan ve doğurgan bir irtibatın yol ve yöntemlerini bizzat bilfiil gözler önüne seriyor.
Kitaba uymazsanız kitabına uydurmanız kaçınılmazlaşır. Efendimizin konumu bu yüzden çok hayati. O yüzden bu üç saldırının nihai hedefi Efendimiz'i devre dışı bırakmak. Oysa Hazreti Peygamber'i devre dışı bırakan bir din kısa devre yapar. Önüne gelen dini kendi kafasına göre anlamaya kalkar. Sonunda ortada dinden eser kalmaz. Herkes dini kafasına göre yorumlamaya, eğip bükmeye kalkar. Bunun önü alınamaz. Hristiyanlık bu şekilde hayattan uzaklaştırıldı ve bitirildi. O yüzden önüne gelen İncil yazıyor Batı'da. Feministler, eşcinseller, ateistler vesaire. Dini hurafelerden temizleyeceğiz diye yola çıkan Luther ve şürekası, dini hayattan uzaklaştıracak yapı taşlarını döşemekten, insanları çağdaş hurafeler çöplüğünün kölelerine dönüştürmekten başka bir şey yapmadılar. Sonuçta insanlar dine uyacaklarına dini kendilerine uydurdular. Böyle bir sonuç kaçınılmazdı elbette. Tam bu noktada Efendimizin hayati önemini tek bir cümleyle özlü bir şekilde şöyle ifade edebiliriz burada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Kur'an'ın sabitelerinin değişkenler tarafından yutulmasını ve değişkenlerin sabite katına yükseltilmesini önlemiştir. Alemlere rahmet olarak gönderilmesinin sırrı da işte burada gizlidir. Krizi aşmanın yolu. İşte Gazali, Grek, Hint, Mısır ve Maveraünnehir havzalarında düşünce ve inanç geleneklerinin İslam'ı dönüştürme tehlikesini görerek değişkenlerin sabiteleri yutmaması için bir ümmileşme çabası başlatmış, özgün İslam düşüncesinin temellerini atmış, gelmekte olan krizin aşılmasında kurucu, konumlandırıcı ve koruyucu roller üstlenecek sütunları dikmişti. Selçuklular, Eyyubiler, özellikle de Osmanlıların İslam'ın kurucu kaynaklarına sımsıkı tutunarak gerçekleştirdikleri uzun soluklu yolculuk, değişkenlerin sabiteleri yutmasının önündeki bütün engelleri bertaraf eden, sabitelerin değişkenleri yorumlamasının önünü sonuna kadar açan ehl-i sünnet omurganın inşasıyla gerçekleştirilen, bin yıl İslam dünyasını dimdik ayakta tutan ve dünya tarihini Müslümanların yapmasını mümkün kılan bu ümmileşme çabasını sarsılmaz bir ümmetleşme gerçeğine dönüştürmüş, yeryüzünde yaklaşık bin yıllık Müslüman dünya düzeninin hakim olmasını sağlamıştır. Özetle Batılılar İslam dünyasını, dolayısıyla İslam'ı nereden vuracaklarını çok iyi biliyorlar. Kurucu temelleri yıkmak. Biz biliyor muyuz? Hayır. Biliyor olsaydık, İslam'ın insanlığa sunduğu diriltici ruhun usulünü gösteren Hazreti Peygamber'e, onun izinden giden ehl-i sünnet omurgaya, cemaatlere, tarikatlere yapılan saldırıların amacının İslam'ın altını oymak, İslam'ı devletten ve toplumdan uzaklaştırmak olduğu gerçeğini görebilirdik. İkinci medeniyet krizinin aşılması, İslam'ı hayattan, kültür, sanat, düşünce dünyasından uzaklaştıracak İslam'ı protestanlaştırma projesinin püskürtülenilmesine ve zihnimizin çağdaş hurafeler çöplüğüne dönüştürülmesinin önlenebilmesine bağlı.
Bunların yolu da İslam'ın kurucu kaynaklarını ve taşıyıcı vasıtalarını iyi koruyup, çağın sorunlarını vahyin ışığında anlayıp aşabilecek güçlü bir medeniyet fikriyatının ve külliyatının ortaya konulmasına bağlı. Fikirden sanata, kültürden edebiyatın bütün alanlarına kadar her alanda vesselam. Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunulmuştur.